Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Diş macunuyla sadece dişlerinizi fırçalıyorsanız bu videodan sonra artık farklı şeyler için de kullanabileceksiniz. Ahşap mobilyaların üzerinde oluşan su lekelerini diş macunu ile ovalayarak yok edebilirsiniz. Araç farlarınız mat görünüyorsa diş macunuyla silip sonra durulayın. Spor ayakkabılardaki beyaz kısımları temizlemek için de bir parça diş macunu kullanabilirsiniz. Oje sürerken kenarlara taşırdıysanız da yine bunu diş macunuyla ovarak temizleyebilirsiniz. Sivilce çıktığında üzerine bir parça diş macunu koyduğunuzda ertesi sabah sivilcenin olmadığını göreceksiniz. Kararmış gümüşlerinizi de diş macunuyla parlatabilirsiniz. Ütünüzün altı karardıysa ya da bir şey yapıştıysa diş macunuyla ovarak çıkarabilirsiniz. Musluklarda oluşan su lekelerini de diş macunuyla silerek temizleyebilirsiniz. Duvarlarda oluşan küçük çivi deliklerini diş macunu ve karbonatı karıştırıp doldurarak kapatabilirsiniz. Saçınızı boyarken cildinize bulaşan boyayı diş macunu ile temizleyebilirsiniz. Sivrisinek ısırıklarının yarattığı kaşıntıyı önlemek için kaşıntı olan bölgeye bir parça diş macunu sürebilirsiniz. Tırnaklarınız sarardıysa bir parça diş macunu ve diş fırçasıyla fırçalarsanız tırnaklarınızın beyazlamasını sağlayabilirsiniz. Deri mobilyalardaki lekeleri de yumuşak bir bezin üzerine bir parça diş macunu koyup temizleyebilirsiniz. Buzdolabının kenarlarındaki lastiklerde bazen kararmalar olabiliyor. Bu siyah lekeleri de diş macunuyla temizleyebilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.